Sevgili çocuklar, ikişer ritmik sayalım konusunun dördüncü etkinliğindeyiz. Noktalı yerleri ileriye doğru ikişer ritmik saymaya göre dolduralım demişiz. Noktalı yer dediği aslında buradaki boşluklarımız. Buralar. Boşlukları doldurmamız isteniyor çocuklar. Nereye doğru yapacağım ritmik saymamı? İleriye doğru. İleriye doğru yapmam, e, yaparken nasıl yapıyorduk? Arttırıyorduk hatırlarsanız. Kaçar ritmik sayma yapacağım? İkişer ritmik sayma yapacağım. Dolayısıyla bize verilen sayıdan başlayarak her seferinde iki ekle şeklinde ilerlemem gerekiyor. Çünkü yaptığım ritmik sayma ileriye doğru ritmik sayma. Ekleyerek ilerlemem gerekiyor. İki tane ekleyeceğim çünkü ikişer ritmik sayma yapıyoruz. Birinciden başlayalım. İkiden başlamışız. İkişer ikişer sayıyorum. İleriye doğru sayıyorum. ikiye iki eklediğim zaman kaç ediyordu? dört. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Eksik olan sayılarımız bunlarmış. Yazdık. Diğerinde sekizden başlamışız. Yine ikişer ikişer sayacağız ileriye doğru. sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi. sekizden yirmiye kadar ileriye doğru ikişer ritmik sayma yaptık. Şimdi kaçtan başladığımızı bilmiyorum. Ama sekizle devam etmişiz. Bu bir ikişer ritmik sayma olduğuna göre ikişer ikişer sayarken acaba sekizden önce hangi sayıyı söylüyorum? Hemen bir başlayalım. iki, dört, altı, sekiz. sekizden önce hangi sayıyı söyledim? altı. O halde bu altı ile başlaması gerekiyor. altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Diğer saymada dörtten başlamış. Yine ikişer ritmik sayıyorum ileriye doğru. dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on altı. Eksik sayılarımızı burada da yazdık. dörtten on altıya kadar ileriye doğru ikişer ritmik sayma yapılmış. Şimdi yine kaçtan başladığımı bilmiyorum ama onla devam etmiş. Hemen ikişer ikişer ona kadar sayayım. Ondan önce hangisini söylediğimi bulayım. iki, dört, altı, sekiz, on. Ondan önce hangisini söyledim? sekiz. O halde burası sekiz ile başlıyor. sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Böylece dördüncü etkinliğimizi tamamladık.